Allah'ım, maddi ve manevi tüm kapıları ancak Sen açarsın. Yâ Fettâh! Dünya kapısını da, ahiret kapısını da açan ancak Sensin. Çekirdeklerden, yumurtalardan ve nutfelerden var ettiğin nice hayat sahibinin gözlerini bu cennet misal dünyaya açıyorsun. Her canlıya mahsus olarak ihsan ettiğin görme ve işitme gibi tüm hisleri farklı alemlerine açılan bir pencere yapıyorsun. Ey hayır kapılarını açan Allah'ım! Bismillah diyerek her işimize başlıyoruz. Biliyoruz ki Bismillah her hayrın başıdır. Bu mübarek sözü tüm hayır kapılarını bize açan bir anahtar kıl Rabbim. Ey kalplerin ve akılların kilitlerini açan Rabbim! Kalplerimizin ve akıllarımızın pencerelerini öyle aç ki, iman güneşi içimizi tamamen aydınlatsın. Ta ki seni güzel isimlerinle daha iyi tanıyalım ve güzel isimlerinin her bir tecellisiyle daha çok sevelim. Yâ Fettâh! Ramazan-ı Şerif'in nuru ve cazibesiyle küskünlüklerimiz sona ersin. Kalplerimiz birbirimize muhabbetle açılsın. Dostluklarımız, muhabbetlerimiz ve irtibatlarımız artsın ve derinleşsin. Ey semavi kapılarını açan Allah'ım! Kur'an ayında bizi semavi sofralarına davet ettin. Biz de orucumuz ile midemizin kapısını kapatıp yer sofralarına arkamızı döndük ve o semavi sofralara yöneldik. Ruh, kalp, sır ve akıl midelerimiz ile bu davetine iştirak ettik. Ey Ramazan-ı Şerif'i rahmet ve bereket kapısı yapan Allah'ım! Bu mübarek ayı bizim için on bir aya açılan bir rahmet ve bereket kapısı yapmanı istiyoruz. Huzuruna çıkmayı diliyoruz. Aczimiz, fakrımız ve kusurumuzun tokmaklarıyla kudretinin, rahmetinin ve kemalinin kapılarını iştiyakla çalıyoruz. Allah'ım, bize merhamet et, bütün günahlarımızı bağışla, niyetlerimizi ve amellerimizi yüce katında makbul eyle. Amin.